Merhabalar arkadaşlar. ÖSYM tarzı serimizde sıradaki soruyla devam ediyoruz. Şimdi yine bir türev sorumuzla karşınızdayım. 2x küp eksi 9x kare artı k eğrisi x ekseni sadece bir noktada kesmektedir. Bakın önemli bir soru daha. Şimdi bu üçüncü dereceden değil mi? X ekseni birden fazla noktada keser, yani 3 noktada keser. Ama bir noktada kestiğini söylüyor. Doğru mu? O zaman bu nasıl bir grafik abi? Şöyle düşünüyorum. Hemen bir tane grafik uydurayım. Bir grafik uyduruyorum ve diyorum ki baş katsayım pozitif olduğundan yukarı doğru giden bir grafik olacağını ben buradan hemen anlarım. O zaman bir tane grafik çiziyorum ve diyorum ki şöyle gelsin, şöyle x ekseni bir noktada kesti, şöyle devam etsin. Şimdi bu fonksiyon burada döndü, burada döndü. Doğru mu? Bunlar döndüğü noktalar ekstrem noktaları değil mi? Ekstrem noktalarını bulmak için türevini alıp neye eşitliyordum? Sıfıra. Hemen türevini alıyorum. Al bunun türevini. 6x kare eksi 18x eşittir 0. Ne ortak? 6x hocam. 6x parantezini alırsam x eksi 3 eşittir 0 oldu mu? Bir x sıfırdır, bir de 3 müdür? Ha, ekstrem noktaların apsisleri. Hangisi yerel minimum eğer göremiyorsan, grafik çizemiyorsan bak bunları getir buraya yerleştir. Küçükten büyüğe, soldan sağa yaz. Şimdi bakıyorum ben. Türevinin baş katsayısı artı olduğu için artı ile başlıyorum. Eksi artı. Türevinin pozitif olduğu yer artan, azalan, artan. Problem var mı? Ne diyor burada? Burası ne noktasıydı? Yerel maksimum mesela. Görün. Yerel maksimum döndüğü nokta ekstrem noktası. Burası da yerel neydi? Minimumdu. Problem var mı? Yok. Şimdi ne yapacağız? Buna göre diyor K'nın. Bak arkadaşım. Şimdi bu inebildiği kadar inmiş, sonra çıkışa geçmiş. Bu yerel minimum noktası. Kim o? 3 noktası burası. Şimdi burası artık döndüğü nokta. İşte 0 aslında bu eksen üstünde olacakmış. Çok da önemli değil. Ben şunu gördüm. X yerine 0 koyarsam neyi elde ediyorum? K'yı. X yerine 0 koyarsam grafik burada kesmiyor mu? Kesiyor. Burası ne? K. Şimdi yorumu nasıl yapacağım? Dikkat et. 3 koyduğunda fonksiyona görüntüsü şurada bir değerde mi? Burası f3 müdür? F3 kimle kimin arasında? 0 ile K arasında. O zaman yazacaksın ki f3 sıfırdan büyük, K'dan küçüktür. X yerine 3 koy. F3'ü bul. Şuraya hemen yazıyorum f3. X yerine 3 koy. 3'ün kübü 27, 54 mi yaptı? 3'ün karesi 9 çarpı 9 eksi 81 artı K mı yaptı? Şurası ne yaptı? K eksi 27. Yaz. 0 küçüktür. K eksi 27 küçüktür K. Eşitsizliği şu şekilde ikisini kullanırım. Şunu kullanırsam zaten çözüm reel sayılar. Önemli değil orası. O zaman şunu kullanırsam, bunu karşıya atarsam K kimden büyüktür? 27'den. Ne soruyor? K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri 27'den büyük en küçük sayıyı soruyor. 28 derim, soruyu kapatırım. Mantık anlaşıldı mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.